Cinema dört D ile kıvrılan kumaş simülasyonu yapıyoruz. Sahnemize plane ekliyoruz ve en boy oranını sekiz yüz, segmentlerini de yüz elli olarak ayarlıyoruz. Ctrl D ile proje ayarlarına gelerek Simulation menüsünden Substeps on beş, Smoothing bir ve Damping'i de üç olarak değiştiriyoruz. Daha sonra Scene menüsünden Gravity ayarını sıfır yapıyoruz. Simulation Forces penceresinden Turbulence ekliyoruz. Object sekmesinden gücünü ve büyüklüğünü on iki yapıyoruz. Plane'imize sağ tıklayarak Simulation Tags menüsünden Cloth ekliyoruz ve Surface sekmesinden Bendiness yirmi beş ve Stretchiness iki yapıyoruz. Simulation Forces penceresinden Rotation ekliyoruz ve Rotation objesini Y ekseninde doksan derece döndürüyoruz. Daha sonra Field sekmesinden Cylinder Field veriyoruz ve bunun rotasyonunu da eksi doksan olarak ayarlıyoruz. Son olarak da Rotation objesinin hızını beş yüz yapıyoruz. Bütün parametreleri kendinize göre değiştirerek farklı sonuçlar elde edebilirsiniz. İşte bu kadar basit. Videoların devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutma.